Sadece bir demo olmasına rağmen oyun dünyasının en korkutucu deneyimlerinden biri olarak kabul edilen P T, bir evin içinde sonsuz bir döngüye hapsolmuş bir kabusu yaşatır. Oyuncu, adı olmayan bir karakteri yönetir. Beton duvarlı bir odada uyanır, kapı aralıktır ve bu kapıdan geçmek onu aynı evin tekrar eden sonsuz döngülerine sürükler. Yeni döngülerde Lisa'nın ölümü, babanın alkol ve işsizlik yüzünden nasıl deliliğe sürüklendiği anlatılır.
After killing his family, the father hung himself with a garden hose.
Radyo sayılar tekrarlamaya devam eder. yirmi kırk sekiz, altı, üç. Sonunda telefon çalar ve karakterin seçilmiş olduğu söylenir. Ancak bunun ne anlama geldiği açıklanmaz. Döngü sonsuzdur. Lisa'nın görüntüsü sadece korkutucu değildir. Aynı zamanda hikayenin merkezinde yatan dehşeti de yansıtır. Oyuncunun arkasında sürekli vardır ama dönüp bakıldığında görünmez. Bir mod sayesinde Lisa'nın gerçekten oyuncuların arkasında olduğu kanıtlanmıştır. Bu onun dehşetini arttırır. P T sadece bir korku oyunu değildir. Gerçek dünyadaki paranoya ve gizli deneylere de göndermeler yapar. Oyuncuların yaşadığı halüsinatif atmosfer bu kabusun ne kadar gerçek olabileceğini sorgulatır. P T oyunculara cevaplardan çok sorular bırakır. Gerçek nedir? Kahraman kimdir? Ve neden bu kabusu tekrar tekrar yaşamak zorundadır? Silent Hill evreni hiçbir zaman bu sorulara kesin bir yanıt vermedi. P T iptal edildi ama ardında oyun dünyasının en unutulmaz korku deneyimlerinden birini bıraktı.